Venüs Yengeç transiti yükselen kovalar, günlük rutinleriniz, iş ortamınız, sağlığınızla ilgili konular gündeminizde olacak. İş yeri sahibiyseniz işinizi dekore ettirmek ve güzelleştirmek isteyebilirsiniz. Eğer bir yerde çalışıyorsanız sevgi dolu uyum içerisinde olduğunuz ve duygusal anlamda beslendiğiniz bir ortamda çalışmak isteyebilirsiniz ya da böyle bir ortamda işe başlayabilirsiniz. Yeteneklerinizi ortaya koyabileceğiniz alanlarda kendinize yeni beceriler elde etmek anlamında geliştirebilir ve uzmanlaşacak eğitimler alabilirsiniz. Ailevi bazı sorumluluklar ve onların bakım ihtiyaçlarını karşılamakla ilgili sizin de bedenen hizmet etmeniz gereken durumlar ortaya çıkabilir. Bu süreçte özellikle mide ile ilgili, beslenme ile ilgili rahatsızlıklar ve kadınlar için de hormonal kadın rahatsızlıkları ilgili konularda hassasiyet artabilir. Sağlık kontrollerini yaptırmanızda fayda olabilir benden söylemesi.